Deniz!
Nehir abla.
Anne! Deniz'i alıyorum ve gidiyorum müsaadenle Zülfü.
Senin kızın benim kızımı öldürdü cezasını çekecek. Duyuyor musun beni?
Ne işin var senin burada? Ha? Çık git evinden. Çık git!
Nehir, Deniz'i almak için geldiğinde Zülfü'nün sorgulanması sonucu Deniz, Selin öldüğünde yanında olduğunu itiraf eder. Zülfü, Deniz'in sakladığı daha büyük bir gerçek olduğundan şüphelenirken, Nehir kızını alıp gitmekte tereddüt etmez. Ancak Deniz'in bu itirafı, Nehir'in iç dünyasında büyük bir sorgulama başlatır. Kızının bu vicdan yüküyle yaşamasını istemez, doğru olanı yapması gerektiğini düşünür.
Niye bana yardım etmek istiyorsun Nehir?
Ben sana yardım etmiyorum. Çocuklarımın babaannesine yardım ediyorum.
Ölmüştü hala.
Ölmüştü diyemezsin. Sen benim kızımdan herhangi biri gibi bahsedemezsin. Kızımı öldürdün. Kızımı öldürdün. Öldürdün kızımı.
Ancak Serdar, Nehir'in bu düşüncesine şiddetle karşı çıkar. Deniz'in bu olayla ilgili konuşması, herkesin hayatını geri dönülmez bir noktaya sürükleyebilir. Nehir ve Serdar arasındaki bu büyük fikir ayrılığı, ilişkilerini iyice çıkmaza sokar. Aralarındaki gerilim giderek büyür ve zaten kırılgan olan ilişkileri daha da sarsılır. Tam bu sırada Aytunç, Nehir'e Serdar'ın hala Suzan'la görüştüğüne dair şüpheleri olduğunu söyler. Nehir, bu sözleri duyduğunda artık Serdar'a güvenemeyeceğinden emin olur. Kendi yolunu çizmeye ve Deniz konusunda kendi doğrularını uygulamaya karar verir. Ancak Nehir'in aldığı bu karar, sadece onun değil, herkesin hayatını değiştirecek ve beklenmedik, acı sonuçlar doğuracaktır.